Hakkari bölgesindeki Jirki aşireti düğünler hakkında bugün bazı kararlar alındı. Bu kararlar neticesinde düğünlere bundan sonra 50 bin liralık takı alınacak. 50 bin lirayı geçmeyecek şekilde altın ve benzeri takılar alınacak. İkincisi, kuaför ve gelinlik de olmayacak düğünlerde. Bizim gençlerimizden bu yönde şikayetler geldi bize. Hacı Mehmet Adıyaman ve diğer aşiret büyükleri bir araya geldik. Bu kararı aldık. Gençlerimiz için inşallah hayırlı olur. Çünkü bazı maddi durumları iyi olan gençler rahatlıkla düğünlerini yapabiliyordu. Ama %80, %90'ı bu konuda şikayetçiydi. Onların talepleri doğrultusunda bu kararı aldık. Umut ediyorum diğer bölge aşiretleri de örnek alırlar ve bu karara uyarlar. Tekrar milletimize, gençlerimize hayırlı olsun inşallah. Ha, bu karara uymayanlar, burası çok önemli. Kesinlikle hiçbir aşiret mensubu onun düğününe iştirak etmeyecek, katılmayacaktır. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Mehmet Gür. Beni Mami Esmecanan milyara kire diyarî kêfxweşiya malbata Zavayê Sefatra Mami Hacı Muhammed û tek tekê mêvanê wan. Xêratına hemû mêvana milyara kire diyarî Mami Eshed Canan gelek gelek xêr bê ser çavan. Birayê Adil Kurt. 300 milyonê kêfxweşiya malbata Zavayê Mami Hacı Muhammed û tek tekê mêvana. Gelek xêr bê. Birayê Cuma Zîbek milyar nîv kire diyarî Sefatra Mami Hacı Muhammed û kêfxweşiya malbata wan xêratına hemû mêvanê wan. Sergondê Mami Eshed û Canan milyar nîv kire diyarî gele spas. Savaşa Mehmet.